İşte buradayız. İlk gerçek öpücüğüm. Tabii ki benden hoşlananlar olmuştu ama kesinlikle bunun gibi değil. Ve şu hafif elma tadı. Buna bayıldım. Hey, bekle bir dakika. Bu elma falan değil. Hayır, bu daha çok şey gibi şey... Aa, kedi maması. Ah, Feather daha kaç kere... Bana lütfen neden tüm mükemmel rüyalarımın kısa sürdüğünü ve kabuslarımın sonsuza kadar devam ettiğini söyler misin ha? Hadi size kendimi tanıtmakla başlayayım. Adım Lynn. Lynn Darcy. Gelecek ay 16'mı basıyorum ve bu da beni Akrep Burcu yapıyor. Yükselenim de ikizler. Yani tam olarak. Bu yaz annem ve babam aşk kuşları olarak dünyayı turlamayı tercih ettiler. Akıllarına şöyle bir şey gelmedi. Hey, Lynn'i niye yanımıza götürmüyoruz? Bense teyzem Agatha'nın yanına taşınmak zorunda kaldım. Benim için keşfedecek yeni kasaba, yeni okul, yepyeni bir dünya var. Ayrıca partileri, bütçeme uygun elbiseleri ve şirin çocukları severim. <laughs> Kısacası ben de herkes gibi normal 16 yaşında bir kızım. Sen ne düşünüyorsun? O kadar da kötü değil, değil mi?
Kahvaltı hazır.
Pekala.
Fazla endişeli değil misin sence de?
Hayır, her şey kontrol altında.
Okulun ilk günü çalışmak mı? Ha, sen gerçekten babanın kızısın.
Çalışmıyorum. Bu benim sınıf için tanıtımım.
Gerçekten mi? Bunun gibi küçük ayrıntılara mı kafa yoruyorsun sen?
Ha evet. Çünkü eğer başaramazsam bu küçük ayrıntı benim hayatımı mahvedecek. Nedensellik ilkesi teyzeciğim.
Pekala, tamam. Öncelikle beni bir daha sakın böyle çağırma. Yoksa seni evimden kapı dışarı ederim. Ve ikincisi ne ilkesi?
Çok basit. Bildiğin gibi üniversiteye gitmek istiyorum. Ama seni uyarıyorum. Öyle sıradan bir üniversite falan değil.
Hayatta başarılı olabilmek için olağanüstü bir özgeçmişin olması gerekiyor. İkimiz bu konuda hemfikiriz değil mi? Ama eğer bunu başarmak istiyorsam diplomalardan, yüksek notlardan ve içine iyi yerleştirilmiş kelimelerden oluşan şeylerden daha fazlasına ihtiyacım var. Bunlar kolay ama her şeyi arka planda sabit tutan anahtar kendine özgüvenli ve verimli bir kişilik olmak. Bir aralar öğrenci başkanı seçilmiştim. Bilirsin, en iyisinin de en iyisi. Hala dinliyor musun? Ama bu benim önceki okulumdaydı. Ve şimdi teşekkürler anne ve babacığım, her şeye yeniden başladım. Şu anki tek sorun ise Sweet Morris Lisesi'nde sınıf başkanı seçiminde 2 hafta sonra yapılacak. Şöyle bir gözden geçirelim. Benim gibi yeni gelmiş bir yabancının toplam şansı oyları almak için ne kadardır?
Hmm.
Sana hemen söyleyeyim. 0. Yani bundan başka kesinlikle bir seçeneğim yok. Herkese ilk görüşte mükemmel bir izlenim bırakmak zorundayım. Bunu kanıtlamalıyım.
Lynn, 16 yaşında olduğundan emin misin? Çünkü ben 16 yaşındayken tek ilgilendiğim şey balo kraliçesi olmaktı. Bu moda ve oğlanlar. Aslına bakarsan tüm kızca şeylerle ilgileniyordum ben. Aa, oğlanlardan konu açılmışken buraya taşınmadan önce sevgilin var mıydı?
Hayır, pek sayılmaz.
Hmm.
Birkaç kez oradan buradan çiçek göndermişlerdi ama sevgili sorarsan hayır, tamam.
Hı hı.
İyi be tamam. Birisi vardı Ken. Her zaman peşimdeydi.
Şirin çocuk.
Of evet, gerçek kadın katili. Onu sevmem için her şeyi yapardı. Herkes onun sadece bunun için programlanmış olduğunu düşünürdü. Tıpkı Terminator gibi ama kassız. Ona bin kez benim tipim olmadığını söyledim ama o inatçı salak bir kez bile dinlemedi. Hiçbir sakınca görmüyordu bunda. Ben onun ruh eşiymişim ve bunu er ya da geç kanıtlayacakmış.
Çıldırmana gerek yok, ondan kurtulmuşsun.
<laughs> Orası öyle tabii ama görüyorsun. Ayaklarıma kapanması için dönüp dolaşıp bahane araması bende garip bir izlenim bıraktı.
Evet.
Sana beni lisenin 2 blok ötesinde bırakmanı sormamış mıydım ben?
Evet ama neden öyle bir şey yapayım? Seni buradan bırakmak daha kolay değil mi?
Eğer öyle diyorsan. Hey, bir şey düşürdün. Hey, hey sen. Kızıl saçlı kız. Pardon, arkadan sen şeysin diye düşündüm ha.
Kağıdımı geri alabilir miyim?
Aa, evet tabii ki. Demek sen bir müzisyensin.
Çok zekice. Müneccim falan olmasın herhalde.
<laughs> Gerçekten komik. <laughs> Benim adım Lynn. Buradaki ilk günüm.
Hoş geldin. Artık kağıdımı geri alabilir miyim? Teşekkür ederim.
İlk tanıştığın oğlanın önünde tam bir salak gibi davran. Zavallı. Ne yazık. Oğlan da bayağı tatlıydı. Önden tabii.
Au. Sen Lin olmalısın.
Olabilir, yine de emin değilim.
Ben de Teddy. Müdür beni seni gezdirmem için görevlendirdi.
Ne? Ben onunla geleceğimi düşünmüştüm.
Korkarım ki şu an çok meşgul. Gidelim mi? İlk durak revir. Daha sonra spor salonu, bahçe, avlu. Bence her şeyi gördük. Sadece bir yer kaldı. Öğrenci konseyi odası. Benim ikinci yuvam.
Güzelmiş.
Değil mi ama?
Ve sen ne zamandan beri öğrenci başkanısın?
Çocukluğumdan beri diyebilirim.
Oha, bu gerçekten çok uzun bir zaman. Bırakmayı düşünmüşsündür, değil mi?
Birkaç kez düşündüm aslında. Neden? Yoksa sen... Ha? Ha. Bence birinin bana ihtiyacı var. Seni burada bırakabilir miyim? Ders birazdan başlayacak nasıl olsa.
Tamamdır, ben hallederim. Gezi için teşekkürler.
İyi şanslar.
Bu çocuk bana gerçekten çok nazik davrandı. Umalım da yakında aramızda kavga çıkmasın.
Sen Lin olmalısın. Müdüre Şermoski bana yeni yüzler göreceğimizi söylemişti. Kendini sınıfa tanıtmak ister misin?
Aa, elbette, nasıl isterseniz.
Pekala. Herkes burada olduğuna göre bu bizim yeni öğrencimiz. Şimdi size kendisini tanıtacak. Lin, ne zaman hazır olursan.
Hadi size kendimi tanıtmakla başlayayım. Benim adım... Ken?
Ne Lin, seni çok özledim.
Ne arıyorsun sen burada be?
Senden daha fazla uzakta yaşayamadım. Sen benim ruh eşimsin Lin. Ben de seni Sweet Amoris'te de takip etmeyi seçtim.
Ne?
Ayrıca aynı sınıftayız. Bu sadece bir rüya gibi.
Hayır, bu tam bir kabus.
Uzaylılar okula giriş yaptı. Şu eziklere de bir bakın.
Bu bir kabus. Evet, işte bu. Kabus, kabus görüyorum. Uyanmak zorundayım. Hadi Link, devam et, devam et Link. Hadi uyan, uyan Link, uyan. Bu gelmiş geçmiş en kötü ilk gün.